Merhabalar. Oppo telefonlarda ekranda üst menü nasıl düzenlenir onu göstereceğim. Öncelikle üst menüyü açıyoruz. Şurada gördüğümüz düzenleme simgesine tıklıyoruz. Eklemek istediğiniz simgeyi yukarı doğru ekleyip basılı tutup yukarı çektiğinizde eklenecektir. Eğer çıkarmak istediğiniz olursa da yine basılı tutup aşağı indirdiğinizde o simge ilk açılışta gözükmeyecektir. Şu şekilde size uygun olanları ekleyebilirsiniz. Bakayım, çocuk alanı varmış. Bunu buraya ekleyelim. Bu şekilde şu an üst menü benim istediğim şekilde oldu. Bunların yerini de değiştirebilirsiniz. Yine yerini değiştirmek için de basılı tutuyorsunuz. Yani şuraya alabilirsiniz. Mesela benim en çok kullandıklarım Wi-Fi mobil veri olsun. Bir de el feneri olsun. Şu an ilk açıldığında gelenler gördüğünüz gibi onlar oldu. Bu şekilde ekleme çıkarma yapabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza bizlere destek olmak için abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.